Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, gördüğünüz Kraliyet Devi destesiyle kaldığımız yerden lig kasmaya devam edeceğiz arkadaşlar. E, çok fazla zaman harcamadan maça başlayalım arkadaşlar. İnşallah kaybetmeyiz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, karşıya Japon mu acaba bilmiyorum ama neyse. Herhalde Japon. Başlayalım. Cadı atalım. Pek fazla iksir zararına geçmek istemiyorum. Adam başlamıyor. Başladı. Ee, ee, her neyse devam edelim. Çok şey yemeye gerek yok. Tomruk atalım. Bu, obo, bu kule ne böyle? Bu kuleyi arkadaşlar çok fazla bilmiyorum. Ama fazla eksi harcadı bence. Şöyle bir atağa çıkalım. Cadı atalım. Evet, tamam, hasar veriyoruz. Güzel. Adamın da şey levelleri düşük arkadaşlar. Şöyle balıkçı atalım. Hadi ana kule açıl. Tamam, mükemmel. Gördünüz mü arkadaşlar, ana kule aktivasyonu mükemmeldi. Evet, devam edelim. O zaten kuleye vurmayacaktı. Sen niye ona kart atıyorsun ki? Her neyse, pek fazla sorgulamadan devam edelim. Şöyle yapacağım. Bu kart çok gıcık. Yani bu kartın ne işe yaradığını pek bilmiyorum. Daha ismini falan da bilmiyorum. Ama yani çok fazla goblin şey yapıyor. Yani fazla iksir harcıyordur da diye düşünüyorum. O yüzden şimdi atak mı yapsam? Biraz bekleyelim. iki x gelecek şimdi. Evet, daha atağını pek yap başlatmaya çalışıyor ve pek fazla atak yapamadan şimdi kart atıyorum. Abo, bu olmadı. Çek onu. Güzel. Tamam. Yani Pekka sıkıntılı biraz. Adam anti. Ama alacağız inşallah maçı. Evet, alev attı. Kuleye vurma lütfen. Tamam, güzel, vurmadı. Şöyle daha vuramadan. Şöyle tekrardan Pekka atar herhalde. At, attı evet. Tamam, güzel, Volti çekti onu. Yani kötü çekti bir ama sorun değil.
Yetiş yetiş. Ya oğlum niye ona vurmadın? Sıkıntı. Şunu dikelim şöyle. İkimiz de birbirimize antiyiz aslında arkadaşlar. Adama. Balıkçı, balıkçıyı kötü attım arkadaşlar, kabul ediyorum. Goblinler ne be? Bakar mısın şuna? Çok fena. Pekka'yı çek. Pekka'yı çekmez ki. Şöyle. Kuleye niye vuruyorsun ya? Tamam öndeyiz artık, şeye bağlamaya çalışacağım. Kuleye e, değmedi. Üzdü bu. Atak yapmaya çalışıyor adam hala. Ben de iksir az. Sıkıntılı. Şöyle Pekka atacağını biliyorum. At artık Pekka'yı, tamam. Çek onu. Cadıya nasıl vurabildin oradan sen ya? Neyse arkadaşlar kazanıyor, sıkıntı yok. Adam çok fena gelmeye başladı şu anda. Zorlanıyoruz arkadaşlar. Vurma kuleye. Hadi. Abo. Kaybetmeyelim, kaybetmeyelim. Bu maçı vermek istemiyorum. Bu maçı hemen yıldırımı çevir. Tamam arkadaşlar aldık. Güzel. İlk maç zorlu oldu ama kazandık arkadaşlar. Güzel maçtı gerçekten. Neyse arkadaşlar ikinci maçımıza geçelim. <clears throat> Evet yüklensin. <sighs> Bir de arkadaşlar size balıkçı oynamamın nedenini, <clears throat> kraliyet devi oynamamın nedenini söyleyeceğim. Arkadaşlar ben bir tane video gördüm internette. Adamın, adam kraliyet devi oynuyor. Adamın balıkçısı öyle bir iş yapıyor ki anlatamam yani. Her şeyi oradan oraya çekiyor. O yüzden ben de balıkçı oynama kararı aldım şu anda. O yüzden de balıkçı oynuyorum. Bence güzel bir deste. Öyle düşünüyorum ben. O yüzden oynuyorum. Evet, bol şans diyelim, başlayalım. Şu desteden ne nefret ediyorum arkadaşlar. Teşekkürler diyelim. Pek toksik birisine benzemiyor adam. Ee, artık bir an anlamı kalmaz. Çünkü evet toksik değilmiş. Bakar mısınız şuna? Toksik değilmiş. Yeter mi ki onlar ona? Korkuyorum ben bu Mega Şövalye'den arkadaşlar. Sıkıntılı bir kart.
Her neyse, o hasar verir mi? <clears throat> Vermez tabii ki de. Tomruk yeterlidir. Evet, iyi ki de atmışım tomruğu. Yüksek ihtimal şey atacak arkadaşlar. Ee, ismini unuttum. Goblin fıçısı atacak. O yüzden ruhu şöyle atalım. Atmadı. Niye böyle geç attı ki? Her neyse, hiç sıkıntı yok arkadaşlar. <clears throat> Ben şöyle dikeyim. Sonrasında sağ taraftan saldırımıza çıkalım arkadaşlar. Balıkçıyı şu abo. Elektrik ruh atla oraya, ne olur atla. Ya atlamadı da tamam, güzel. Pek e, hasar vermedi kraliyet devine. Vurduk mu? İkinciyi tamam, güzel. Vurdu vurdu. Tamam, sıkıntı pek yok şu anda arkadaşlar. Şöyle atalım şunu. Evet, Valkür ölürse tamam. Yüksek ihtimalle e, arkadaşlar yani şey Mega Şövalye atar diye düşündüm ama atmadı. Tamam, sorun yok. Evet, şu an iksir kastığını düşünüyorum. Ben şunu şöyle atacağım arkadaşlar. Balıkçıyı da atalım şu şekilde. Ee, atla elektörü. Hadi. Mükemmel. Şöyle şunu atalım. Adam da atak yapıyor da. Kule nasıl vurmadı ya? Antisin diyor. Anti mi? Bilmiyorum. Çek onu ana, ana kuleye. Şöyle sen şuraya gel. Tamam. Çek onu. Güzel. Ana kuleyi de açtık. Ama gerideyiz. Nasıl gerideyiz? Ben de bilmiyorum. Şu an e, atmadı. Tamam. Mega şövalye atar diye düşünüyorum ama atmadı. Tamam, şunu şöyle atalım. Şöyle şunu atalım. Hızlı olmamız gerekiyor. Vur hadi. Birkaç kez vur, ne olur. Mükemmel. Mükemmel. Vurduk bayağı. Şu arkadaşlar bir şey dışarıda dolu yağıyor. Bayağı güzel denk gelmiş video. Evet tamam, prensi işte prensesi öldürdük. Şöyle. Evet, bu belli bir şeydi. Çek onu. Çok yanlış, aşırı kötü attım onu. Bunu kabul ediyorum. Ben seni nasıl öldüreceğim ya? Abo, bu goblin fıçısı. Gerideyiz. Bir de antisin diyor bana ya.
Evet, balıkçımız. Balıkçı ne yapıyorsun? Niye çekmedin onu sen ya? Çekmedi. Neyse sorun yok. Balıkçı ne olur bir işe yara. Çek. Tamam güzel. Doğru kişiyi çekti. Abo yenisini attı adam. Sorun yok, sorun yok. Şunu atalım şöyle. Balıkçı sen onu neden çektin ya? Niye çekti ki onu? Çekmiş vallahi. Tamam almışız. Arkadaşlar güzel ma- bir maç oldu bu da. Evet adam yani toksik mi falan biliyorum da. Aldık maçı güzel. Adam Rusmuş. Evet devam edelim arkadaşlar. Evet üçüncü maçımızdayız. Değil mi? Yanlış bilmiyorsam üçüncü maçımızdayız arkadaşlar. Evet rakip aranıyor. Evet karşımıza yine Japon geldi sanırım. Evet Japon olduğu her yerden belli. Bol şans diyelim. Şöyle kulemizi dik. Oo sen direkt ben atarım bunu. Yani adamın yaptığı şeyi gördünüz. Direkt başladı ata. Bence kötü bir şey yaptı. Onu çek balıkçı. Şunu şöyle. Balıkçı niye onu, onu niye çekmedi ki mesela? Gene kimi çekiyor ya? Aç ana kuleyi güzel. Tamam. En azından işe yaradı balıkçı. Bu adam çok kötü oynuyor arkadaşlar. Bir de Japon. <clears throat> Uy uç bastı. Ben bu adama yenilemem arkadaşlar. Bu adama yenilmeyi istemiyorum gerçekten. Neyse sorun yok. Evet iksirimizi kasıyoruz artık. Abo. Bak yine. Bu nasıl bir deste bu ya? Adam desteği yani yaparken banyo falan yapıyordu herhalde. Her neyse her neyse. Aldık kulesini, şöyle mezarlığı çevirelim arkadaşlar. <clears throat> Cadımızı e, at, atsak mı? Şöyle şunu şuradan atalım. Abo onu, onu niye çektim? Neyse sorun yok. Tamam. Çek onu. Çek. Mükemmel. <clears throat> İskeletler bir işe yaramıyorsunuz ya.
Riskli, riskli bir şey yapacağım. Şunu atacağım ya. Balıkçı gelince balıkçıyı atacağım şuradan. Attım balıkçıyı, at Pekka'nı. Tamam. Ya hiçbir işe yaramadı. Of. Bu can kasacak şimdi değil mi? Evet, can kasacak. Bunun evrim bayağı güçlü arkadaşlar. Ben ne yapacağım ya? Adam çok fena atak yapıyor. Abo geliyor. Oğlum ya bu nasıl bir şey? Bakar mısın şu adamın yaptığı hata? Daha da basıyor ha köprüden. Pekka niye ölmüyor acaba? Kuleyi aldı valla. Şöyle atanı da şey yapmadı, bitirmedi ama ben basacağım. Al o kuleyi. on saniye dayan. Hadi al, ne olur al onu. Ne olur al. beş can mı? beş can. Alamazsam çok sinirleneceğim. Oh, hadi al hadi. Oh tamam aldık. Bu adama toksiklik yapacağım. Hem Japon hem yani çok kötü bir yani destesi var. Evet, bir maç daha yapalım arkadaşlar. Bir maç. Ama ondan önce biz sizlerle birlikte ödülleri açalım. Evet, internet kötü olduğu için ödül pek yani geç geliyor arkadaşlar. Evet, çok fazla bir şey yazmadık. Neyse sorun değil. Devam edelim. Başka burada bu var. Şanssızım arkadaşlar. Bu kutular kutuların konusun kutuların konusunda şanssızım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben şu iki bin beş yüz tane şeyi alacağım arkadaşlar. Ama bugün değil. Evet, dördüncü ve son maçımıza girelim arkadaşlar. Karşımıza e, internet. Oh. Tamam. Adam pek bir... Uy, mezar taşı mükemmel. Niye öyle attı ki mezar taşını? <clears throat> O kadar kötü attı ki ben dalga geçtim yani. Ben normalde pek fazla dalga geçen bir insan değilim ama niye böyle bir şey yaptı bu adam? Şu an neresi oynadığını pek anlamadım. Mezarlık mı oynuyor acaba? Mezarlık olabilir arkadaşlar. <clears throat> Boss Bandit. Türkçesini bilmiyorum.
Ben bu kartın nasıl çalıştığını o kadar çok bilmiyorum ki arkadaşlar. Hiç bilmiyorum. Sıfır. Nasıl onu tek büyüde öldürdü? Her neyse, mezarlığımızı atalım arkadaşlar. Arkadaşlar benim size önerim, boş zamanlarınızda iksiriniz falan çoksa <clears throat> sürekli böyle yani şey dikebilirsiniz. Bu arada adam mezarlık oynuyor. Sıkıntılı bir deste. Bayağı yani oynaması zor. Beceri destesi. Cadımızı attık arkadaşlar. Evet, alev attı. Güzel alev attı. <clears throat> Şöyle çekelim boss banditi. Çek abi, mükemmel. Tamam, kulesine bayağı hasar veriyoruz şu anda. Mükemmel. Kule enerjisi aldık arkadaşlar. Ama iki x'te sıkıntılı şey, şeyler olabilir arkadaşlar. Çünkü daha bir x'te adam şey atamaz. Mezarlık atamaz. Atarsa yani iksir çok yavaş dolduğu için direkt atak yaparım, kazanırım. <clears throat> Bu adam yetenekliye benziyor. Çevirme ihtimali var. O yüzden dikkatli oynayacağım arkadaşlar. Şöyle cadımızı atalım. Alev atacak. Ben niye böyle bir şey yaptım ya? Alev atmadı. Enteresan. Şöyle boss banditimiz işte e, balıkçıyı attık. Güzel. Vur bir kere. Mükemmel. Dikelim şunu. Atak yapacak arkadaşlar. Atak yapacak. Dikiyorum ben şunları şuraya. Atak yap. Atak yapmadı nedense. Mezarlığı atsaydı mesela. Mezarlık oynamıyor mu yoksa? Neden böyle yapıyor ki? Şöyle şey yapalım. Evet, güzel maçtı. Neden mezarlık atmadı ki? Ben bu adamın bir destesine bakacağım arkadaşlar. Mezarlığı var mı acaba? <clears throat> Ben mezarlık, mezarlık oynadığını düşünüyorum çünkü. Bakalım. Yok, mezarlık oynamıyormuş arkadaşlar. Ama bu nasıl bir deste? Atak kartı falan da yok ki. Atak kartı boss bandit mi acaba? Her neyse arkadaşlar, bu maçlarımızda e, bugünkü maçlarımız da bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.